Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de kızların çeyizlerini e, huşlara koyacağız. Taşınacağız evden.
Hı.
Onun için bunlar da sizlere hazır paketten çıkarmışken sizlere gösterelim dedik. Canlarım benim.
Bu kırmızı çok farklı bir renk duruyor.
Bunu ben yaptım.
Çok güzel. Ama yakından çok güzel görünüyor.
Bakıyorum hani şeyde kaldı ya bayağıdır.
Hmm.
Bilmiyor musun beni?
Anne gel buraya koy, buraya.
Oraya mı koyalım canım?
Hı hı. Buraya koy, ben detaylı göstereceğim. Bunu annem şişte yaptı.
Bu da krem.
Ay çok güzel krem.
Hı.
Bu krem çok güzel. Ben alacağım yine. E, fiyatı iki yüz elli üç yüz T L arası dedi. Bunlar da annem yaptı. Diğer sene yapmıştı. Şimdi bunlar ne kadar fiyatı bilmiyorum.
Model bilmiyorum ya arkadaşlar. Bunu öğrendim. Üçünü de bundan yaptım. Modelleri aynı.
Ama farklı renk yaptı.
Farklı renklerden çünkü bilmiyorum. Öğrendim. İnşallah beğenirsiniz canlarım benim.
Ama çok güzel. Bu pembe de bir farklı görünüyor.
Bunlar da hazır.
Bunları da diğer sene almıştım. Ama hala var, satılıyor bunlardan. Bu da mor rengi.
Ne kızım? Bura ne dolu böyle? Her taraftan bir şey çıkıyor.
<laughs> Onlar da lif. Evet, bir pazartesi günü üç dört tane daha alacağım.
Şunları gösterelim mi?
Hı hı, onları da göster.
Bunlar da <clears throat> havlular.
Böyle kanaviçeli. Bunları şu an almadım bu arada. Bu fiyatı çok bakmayın.
Ne şunlar niye çıkarmıyorsa üstünde ekliyorum.
Bunları bir sene önce falan aldım. Şu an güncel fiyatı yüz elli iki yüz T L. Adet fiyatı yani. Bu da böyle hazır bu arada. Makine örgüsü ama iğne oyalı gözüküyor.
Şunları da <clears throat> duşta kullanmak için.
Bunlar da havlularım yine. Bunları Trendyol'dan almıştım.
Şunu da aşağı.
Liflerimi göster anne.
Şunları da koy da canım.
Evet, şöyle yukarıdan göstereyim.
Çiviti mi bu da?
Evet canım. Burası böyle karışık olduğuna bakmayın. Bunların hepsini koleleyeceğim. O yüzden hepsini kanepenin altından çıkardım.
Döktük, saçtık bunları. Boğazım ağrıyor ya. Sesim bir tuhaf çıkıyor bak hele.
Evet, bu modellere bakın. Çok güzel. Bunların geneli Pinterest'te de var. Oradan da bakabilirsiniz.
Kaç tane kızım böyle havlu şeyi, liflerin hiç yok diyorsun da maşallah.
Havlu, elli adet havlum var. Ee, bir elli de lifim var sanırım. Ama annem hala yapacak.
Yapayım bakayım. Size yapayım, oğlanlara hiçbir şey yapmayayım.
Tamam canım.
<laughs>
Şu modeli çok beğeniyorum.
Ben de onu beğeniyorum.
Bunları ben yaptım. Yani şunları.
Belli zaten senin yaptığın.
<laughs> Şunu da ben yaptım.
Çok güzel güzel yapmışsın. <laughs>
Ben bilmediğim için bu şekilde yaptım.
Şunlar da patili.
Zor modelleri de anneme yaptırdım.
Tavşanı. Tavşan ayağı mı ne herhalde diyorlar bunlara kızım. Bir şey diyorlar da.
Ee, bununla şey de yapıyorlar değil mi anne?
Yelek.
Yelek. Yelek de yapıyorlar. Bir de e, çocuk battaniyesi falan da yapıyorlar.
Hmm.
Görmüştüm.
Şunu da çektin mi kızım?
Şu model.
Şunu çektin mi? Şundan iki tane yaptırmışsın.
Bunu da gördüm. Bir de bunlardan hala satıyorlar. Pazarda falan gördüm. Bunun adet fiyatı yetmiş T L dedi değil mi annem?
Hı hı.
Şöyle satılıyor pazarda yetmiş T L. Şunlardan da satılıyordu gördüm.
Şu pembeyi de vermiş.
Modeli bu şekilde.
Bu takım mı olmuş bunlar ne herhalde?
Evet şöyle takım yapmıştım. Evet videomuz bu kadardı. Bunu da kapatacağım. Şimdi bunların hepsini kolyeleyeceğiz. Ee, şurada daha dantellerim falan var. Şöyle. Bakın bakın. Şuna bakın. <laughs> Şöyle şunu göster bakayım anne, aç bakayım.
Çok katlamışsın kızım. İç içe iç içe tıkmışsın bunları. Bu ne böyle?
Bunlar ütülendi yine karıştı tabii ki. Şuna bakar mısınız tatlılığına?
Civciv o da.
Evet. Çok güzel. Civcive bakın.
Neyse hepsini şey yapma, boş ver.
Evet. Şimdilik yeter. Ee, çok var. Daha göstersem bitmeyecek dakika. Onları göstermeyeceğim annem.
Tamam. Şurada bir poşet şey mi?
Onlar da elli yüz tane çorap.
Aman. Güzelmiş çorapların da güzelmiş. Bir poşette çorap doluymuş ha.
Hı hı.
Daha çıkmadı hepsi.
Daha var çoraplarım. Neredeydi onlar bilmiyorum. Bir de şöyle var. Gerçekten çok var. <laughs> Her yerden bir tane çıkabilir.
Doymuyorsunuz da. Hı.
Şöyle bakın.
Arkadaşlar bu konuşanın çeyizi bunlar. Daha o bir, o bir kızınki hiç piyasada yok. Daha boşaltamadık kanepelerin altlarını, dolapları. Onları da sırayla göstereceğiz inşallah.
Evet. Bu da kırlentti değil mi annem?
Hmm.
Bunları annem yapacak. Zaten en zoru bunu örmek. Annem çok hamaratlıdır o yüzden. Çok yapabiliyor böyle şeyler. Ben bilmiyorum.
Evet, videomuzu sonlandıracağız. Şöyle bir göstereyim. Yine videoyu kapat hadi.
Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın.
Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Hey lütfen.
Hoşçakalın.